Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber ee, artık Van Gölü mü Tuz Gölü mü onu siz bilirsiniz ama ben bu Tuz Gölü olan kısmı diyeyim artık. Ya dostlar şimdi Türkiye haritasında Tuz Gölü burada olmaz. Tuz Gölü şuradadır. E, adamlar tam iki haritanın ortasına koymuş. Van Gölü'nü de şuraya koymuş. Aslında doğru olmamış. Ondan dolayı ben hep Van Gölü deyip durdum ama haritanın çizimi yanlış yani. Bir tık sıkıntılı. Neyse yapacak bir şey yok. Tuz Gölü diyeyim. Madem burada Tuz Gölü, Tuz Gölü diyelim. Ee, dostlar Tuz Gölü'nü bu oyunda böyle komple baştan aşağı süsleyeceğiz. Bilginiz olsun. Zaten şöyle Balıkçı Adası'nı yüzen kafelerimizi falan koymuştuk. Ee, gerisini yavaş yavaş böyle bir ağaçlandıralım, güzelleştirelim. Önce ağaçlandırmayla başlıyorum. Hepiniz şimdiden kanala tekrardan hoş geldiniz. Yorum yapan herkese teşekkürler dostlarım. Dostlarım şöyle birkaç şey deneyeyim. Şöyle nasıl olur? Ya bir kısım insanların gezmesini istiyorum. Şöyle ortaya karışık koyacağım biraz. Heykel de hiç burada olmadı ama kötü de değil aslında. Şöyle dostlarım birazcık renkli renkli çalılar güzel olabilir. Modlar falan var aslında bunu koyabilmek için. Hatta bende de var ama sadece ee, açmadım modu, size öyle söyleyeyim. Böyle kendimiz yapsak daha güzel olur ya. Boş ver. Modla falan uğraşmayalım. Öncelikle şöyle koyalım dostlar. Küçük küçük bir yeşillendirelim. Bakalım. Bu arada dostlar sizlerin tavsiyesi falan varsa bunları yazabilirsiniz. Bu bölümü petrol bölümünden sonra çekiyorum. Bilginiz olsun. Ee, petrol bölümünü yayınladıktan sonra bu bölümü yayınlayacağım. Ee, hem birazcık muhabbet edelim istedim. Hem de Tuz Gölü çok çıplak kaldı. Onu da bir düzeltelim istedim. Ee, muhabbetten kastım da dostlarım birkaç tane şey var aklımda. Onları size de söyleyeyim. Belki sizin de hoşunuza gider. Ee, öncelikle şöyle anlatayım. Şunları olmuyor. Dostlarım bir tane şey yapacağım. Bilginiz olsun. Bir İzmir fuarı düzenleyeceğim. Eğer sizin de hoşunuza giderse İzmir'in bulunduğu bölgeye böyle çok güzel gökdelenler, A V M'ler falan filan öyle güzel bir şeyler düşünüyorum. Aklımda öyle bir şeyler var. Ee, haricinde e, bir Kapadokya kısmını, bir Kapadokya şehri kuracağız. Artı liman kuracağız. Zaten liman bölümümüz ayrıca gelecek. Ee, sizlere onları da söyleyeyim. Var mı acaba başka çalı çırpı? Bu güzel değil ya. Başka çalı çırpı var mı? Hah, şurada biraz var. Biraz farklı bir şeyler de atayım araya. Şöyle şurası da başka olsun.
Dediğim gibi dostlar bu şekilde birkaç tane planım var. Sizin aklınıza gelen bir şeyler varsa ya da kafanıza yatan, metro yapacağız, e, liman yapacağız. Yani hepsi için biraz vakit lazım. Yavaş yavaş yapıyorum. Bildiğiniz gibi ben çoğu modu D L C'yi aslında kullanmıyorum. Yani ikincisi çıkacak diye doğrusu D L C'leri almadım. Modları da çok sevmiyorum doğrusu. Hani böyle daha çok işimi kolaylaştıracak modlar olursa güzel ama kolaylaştıracak derken her şeyi de hazır yapınca ben o oyundan zevk almam işin doğrusu. O yüzden, e, böyle ortaya karışık, yani işimizi görecek şekilde biraz bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Tabi ufak tefek sıkıntılar olabiliyor. Bildiğiniz gibi ben bu oyuna yeni başladım. Ve küçük küçük birkaç sıkıntı illaki olabilir. Ee, tüm yazdığınız yorumları dikkate alıyorum. Tüm tavsiyelerinizi dikkate alıyorum. Bilginiz olsun, yazdığınız her şeyi tek tek okuyorum. Zaten yorum yazan arkadaşlar, e, muhtemelen biliyordur. Ee, yani yazdığınız her şeyi okumaya çalışıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Cevap vermediğim yorum herhalde yoktur diye düşünüyorum ben ama e, yine de varsa dostlarım böyle aklınızda olan şeyler bana yardımcı olmak için e, yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, biraz böyle hem sizlerle muhabbet etmek istedim. Çünkü gerçekten e, bu seri oldukça güzel izleniyor. Hem de fikirlerimi e, söylemek istedim. Belki daha farklı fikir olan arkadaşlar da çıkar. E, güzel olur yani. Hani birlikte bir şeyler yapmış olmak isteriz. Hani ben ne kadar kendim de sevsem hani sizler için de bu videoyu çekiyorum. Sizlerin de hoşuna gitmesini isterim. Sizlere öyle söyleyeyim. Varsa fikirleriniz e, veya eklemek istediğiniz bir şeyler söyleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yorumlar kısmına yazarsanız hepsini birlikte yaparız. Zaten Discord adresimiz var bildiğiniz üzere. Orada LoL oynuyoruz. E, T F T, ne bileyim C S G O falan, C S iki çıktı gerçi de biz henüz çekip atmadık. Yani isterseniz dostlarım gelirsiniz Discord adresine de birlikte bir şeyler yaparız. Onları da söylemiş olayım. E, Feign falan aslında çok niyetim var. Guz guz Feign falan ama çok bir ekip yok dostlarım. Olsa e, onları da oynarız yani, benim için güzel olur. Ben farklı farklı oyunlar oynamayı seviyorum işin doğrusu. Simülatör oyunları olur, ne bileyim. Şimdi LoL falan da oynuyoruz ama tabii LoL aslında rank kasmaya niyetim vardı bu sene ama LoL biraz daha az izleniyor. Ee, ondan dolayı birazcık e, rank işlerini bıraktım. Yoksa canlı yayın falan da açıyorduk. Güzel olurdu yani, sizlere öyle söyleyeyim. Eğer katılmak isterseniz sevinirim. Bilginiz olsun. Yine TikTok, Instagram adreslerimiz var. Hepsine sizleri beklerim. Ne diyorsunuz? Bence güzel oldu gibi ya. Şu taraf mı biraz çıplak oldu? Farklı neler var? Şöyle bir bakalım. Şu ağaç nasıl? Şöyle birer tane koyalım. Bu muz ağacı mıydı? Neydi bu ya? Öyle bir şeydi bu herhalde.
Dediğim gibi dostlar, yani bu bölümü biraz muhabbet, sohbet, biraz sizlerin fikirlerini alayım diye çekmeye çalıştım. Bir yandan da e, gölümüz bildiğiniz gibi çok çıplak kalmıştı. E, onları da şöyle birazcık canlandırmak istedim. Eğlenceli olacak yani sizlere, öyle söyleyeyim dostlar. E, seriye ilgi epey oldu. Bundan dolayı çok teşekkürler. Çok arkadaş geldi. Hatta yabancı arkadaşlar bile geldi. Rusya'dan <laughs> falan maşallah, Azerbaycan'dan e, arkadaşlarımız gelmiş. Bir arkadaşımız da bir mahalle ismi istemiş Azerbaycan'dan. Yarez olması lazım. Yeraz mıydı? Yeraz'dı galiba. Ee, ona da o mahalleyi vereceğim. Bilgisi olsun. Unuttum sanmasın. Vereceğim yani, halledeceğim inşallah. Tamam. Dostlarım böyle iyi gibi. Bazen böyle rastgele random e, şeyler koymak da güzel olabilir yani, bilginiz olsun. Her şey simetrik olursa güzellik kaybolabilir. O yüzden bazen simetri olmaması da gerekiyor. Baksanıza zaten kalabalık insanlar gelmiş. Gayet güzel şöyle bir e, güzel bir piknik ortamı havası var yani. Bence güzel oldu. Tamam. Şimdi şöyle eşsiz binalardan veya parklardan ne koyabiliriz? Epey bir parkla çevresini doldurduk ama olmayan bir şey varsa şöyle hani çok boş olan bir yer varsa, mesela burası boş ama güzel bir şey koyalım. Şöyle biraz bank koyalım ha. İnsanların oturması için şöyle dostlar küçük küçük banklar. Ne diyorsunuz şöyle göle karşı ağacın altında. Mis gibi ya. Biraz fazla mı koyuyoruz? Ama yok ya, insanlar bence oturacaktır buraya. Bakın buraya çok ilgi olacak, emin olun. Zaten şu an bile ilgi var da. Tamam, burası biraz eğimliymiş. Hah, şuralara koyayım. Ya bana dönder kanka bankı. Ne diyorsunuz? Güzel değil mi? Orada farklı şeyler de bakayım da. Şöyle de mesela olabilir. Bu da güzel. Bunlar da olabilir. Ah, piknik sandalyeleri. Birazdan birazcık da ondan koyarız. Şöyle biraz daha. Hah, denize karşı kanka. Güzel. Şöyle komple sahilde otursun adamlar ya. Yok, burada, burayı da biraz fazla ağaçlandırmışız. İşin tadı kaçmış ama düzeltiriz. Tamam. Şöyle. Ne oldu lan? Ters mi döndü o? Hah, şöyle kanka. Bir tane de şöyle. Burayı biraz fazla ağaçlandırmışız. Burası bir baymış yani. Döndürelim. Şöyle. Şöyle. Birazcık çok uçurum oldu lan <laughs> orası da, neyse. Bir uçuruma gitti yani. Şöyle. İkişer üçer tane balıkçı adasına karşı. Bir iki tane de piknik sandalyesi. Hazır şurada otoparklar da var. Şöyle.
Otoparkın da yanına şuraya şöyle birkaç tane koyabilirim. Güzel. Hem insanlar arkadaşlarıyla muhabbet eder. Hem buraları izler. Güzel olur, güzel. Burayı epey bir canlandıracağım. Güzel olacak. Tam piknik alanı. Güzel. Yine de çevrede piknik yapmasınlar. Ben bunu niye tam yapamıyorum? Bir dakika lan. Benden bozukluk var. Biraz da ağaç fazla olmuş. Cities Skylines iki çıkacak zaten, ona da başlayacağız biliyorsunuz. Ee, ona başlamadan önce de e, buralarda yine e, yani yeni bir sezon çekmeyeyim de hani yeni sezonu artık e, iki ile devam edelim diye düşünüyorum. Ee, bakalım güzel bir şeyler olacak inşallah. Sizlere öyle söyleyeyim. Farklı şöyle bir iki tane çocukların oynaması için e, küçük oldu ya sanki. Daha büyük şeyler yok mu? Böyle biraz daha gösterişli. Bu neymiş? Dönme dolap. Olabilir. Şöyle çocuklar için üç beş tane. O kısma da koyalım. Bu kısma da koyalım. Çocuklar eğlensin. İnsanlar ailesiyle gelince şöyle çocuklarla eğleneceği, mutlu olacağı şekilde bir şeyler yapalım. Acaba sokak lambası nasıl olur? Şöyle bir nasıl yapalım? Şu bank olan kısma bir koyalım mı? Şöyle. Burayı bir deneme amaçlı koyayım sokak lambası. Çünkü ben zaten var diye biliyorum. Eğer yoksa diye yani koyuyorum. Şöyle güzel şekilde burayı bir ışıklandıralım. Burada bank çoktu. O yüzden burayı seçtim bu arada dostlarım. Aynen. Tamam. Şurayı bir deneriz. Güzel gözüküyorsa devamını getiririz. Yoksa böyle iyi. Komple döneriz yani, hiç dönmede sıkıntı yok da o ormanlık alan, buraya çok gerek yok. Şöyle insanların daha çok yaşadığı yerler veya oturacağı yerler diyeyim. Yaşadığı derken oturacağı yerler. Şöyle aydınlık olsun. Farklı bir şey koyabilir miyiz diye bakıyorum. Çok mu büyük be? Ne bu çocuklar için? Atlı Karınca Parkı. Onu kanka bak şurada ben bir yere sığdırabilirim. Çok denize yakın olmasın. Çocuklar zarar görmesin bir yandan. Ama şöyle güzel de bir yer istiyorum buna. Şurası nasıl? Bir otoparklı bir yer vardı ya. O otoparklı yer neresiydi? Ha şurası. O zaman şurada olsun. Burada çocuklar oynar. Şöyle olsun. Tamam, atlı karınca. Şişme pato parkı yine çocuklarımız için. Şöyle bir pato parkı şu arkaya sanki olur gibi. Güzel. Başka ne var? İşe yarar. Yüzen kafe zaten biz koyduk değil mi?
Bir dakika, yüzen kafemiz vardı diye hatırlıyorum. Yüzen kafe ha var. Gerek yok yüzen kafeye. Şöyle eşsiz binalarda güzel bir şey. Ha, özgürlük heykeli buraya gider be. Buraya gider değil mi? Bir dakika. Nereye koyabiliriz? Bir dakika. Özgürlük heykeli olabilir. Hatta şuraya koysak var ya kavşağa. Dur. Dur. Şimdi aklıma geldi bak. O güzel olacak. Farklı bir şey var mı? Onlara da bakayım da. Hipermarket. Hipermarket kısmını şu taraf dostlar. Oraya koyalım. Bu İzmir fuarına saklayacağız onu. Şurada bir yerde olursa bir dakika. Şöyle şehirden de hani gelenler olsun. Aynen öyle. Şöyle güzel olur. Hem şehirden hem Van Gölü'nden çok güzel gözükür bence. Böyle koyalım. Hmm. Özgürlük heykeli. Güzel olmadı mı? Bence güzel oldu. Güzel. Tamam. Gayet güzel oldu. Buraya bir sinema da koyabilirim ama buraya mı koysam? Ya bazı şeyleri bir defa kullandıktan sonra kullanamıyorsunuz ya. O çok kötü oluyor. Yani bir iki tane koyma şansım olsa şuraya bir sinema giderdi dostlar. Zaten A V M koyduk. Sinema giderdi ya. Ama maalesef. Burada şimdi iki tane A V M'miz var zaten. Bir sosyete A V M'miz epey geleni var. Ee, uygun A V M'nin de epey geleni var. Şurada bakalım. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Konut ihtiyacımız pek yok. Daha konut vermeyeceğim. Dostlarım, Van Gölü'ne neler yapabiliriz diye şöyle biraz daha düşünelim. Hatta şöyle bir uzaktan bakalım. Şu çok boş kaldı ya. Şu kavşağı bir şeyle doldurmak istiyorum ama neyle doldurabilirim güzel şekilde? Şurayı biraz boğduk. Şurayı birazcık şey yapacağım. Açacağım ya. Çok boğmuşuz. Tamam. Böyle güzel oldu. Güzel. Acaba küçük bir iskele çekemiyor muyum ya? Şuradan bir iskele de çeksem tatlı olmaz mıydı? Şöyle. Heh. Şöyle güzel oldu.
Hah. Şöyle bir iskele tarzı, hani iskele çok değil ama iskele tarzı bence güzel oldu ya. Ne diyorsunuz olsa? Bilmiyorum, benim bir hoşuma gitti, güzel gözüktü sanki. Şöyle. Aynen. Güzel. İnsanlar gelip burada da oturabilir. Şuraya da iki üç bank koyacağım bu arada. Ee, neredeydi o? Şurada. Tamam. Suya yapılmaz derken suya yapmıyorum kanka. Köprüye yapıyorum. Yok. Bir dakika. Oraya koydum. Hmm. Bir saniye. Lan olmuyormuş. Tüh, taşıyayım dedim de olmadı. Ya da şöyle bir dakika. Allah cezanı vermesin. Altına mı gitti gerçekten? Neyse şuradaki bankı çekeyim şuraya koyayım. Tamam, altına gitti dostlar. Yapacak bir şey yok ona. Tamam, farklı ne yapabilirim? Şöyle bir bakınayım yine. Daha güzel hale getirmek için. Bir saat kulesi falan bir şeyler olsa çok tatlı olurdu. Bunlar ne ya? Kaya oluşumu. Oha, bu ne oğlum, öyle kaya mı olur lan? Şuş. İyi neyse. En azından bir işe yaradı. Öyle dursun. Güzel. Bak bahçeye başka ne olabilir? Şöyle bir çeşmeydi değil mi? Çardak. Tamam. Şöyle. Çakır, çardak var mı orada? Oha, çocuklar geldi mi lan? Ne çabuk. Dur bakalım. Ana, çocuklar geldi bile dostlar. Baksanıza. Her neyse. Şöyle biraz çak-, çardak koyayım. Çakırdak nereden aklıma geldi arkadaşlar? Çar-, çardak söyleyemedim bir türlü ya. Şurada şöyle çardak. Şurada küçük çardak. Bir tane de şurada. Şöyle bir ikişer tane koyarak koyarak. Tamam. Orada var. Şurada bir tane olabilir. Orada da bir şeyler var. Burada da var. Şurada yok. Şöyle şuralara koyayım iki tane iskeleye doğru. Yani ben onu iskele diye düşündüm. Öyle diyeyim size. Ah, şurada biraz çardak. Orada park tarzı bir şeyler var ya. Güzel gider. Şuraya gerek var mı? Hadi koy. Ara, araba otoparkı var orada. Tamam. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Hadi birer tane de şuraya. Burada da olsun. Belki adamlar yalnız takılmak istiyordur. Olabilir. Olabilir.
Tamam. Çardaklarımızı da koyduk. Şu fiskiyeden bir tane sadece koyup bakacağım ama buralar çok karışık oldu be. Ama insanlar da otursun, bir şey olmaz. Biraz karışık oldu. Ye. Yok be, güzel olmadı fiskiye ne? Ye, güzel olmadı. Tamam. Bu geldikleri şey ne bu arada? Ee, nereye gitti o? Bir dakika. Çocuklar gelmiş ya. Eğer hoşlarına gidiyorsa bir tane daha koyayım. yirmi bir Şişme Şato Parkı. Hmm. Bir tane daha koyayım kanka, yeter ki yiyelim siz. Taraf olsun. Tamam. Güzel. Burası tam ormanlık güzel bir alan oldu. Nasıl oldu dostlar? Vallahi ben beğendim ya. Benim hoşuma gitti. Hem birlikte bir muhabbet etmiş olduk. Güzel oldu. Hem sohbet ettik işte, biraz fikir alışverişi yapmış olduk. Ee, bu bölümün altına bence birazcık yorum yapacaksınızdır. Şimdi dostlar. Aynen bizim yollarımızın iyi kötü bir ışığı var. Yuh kardeşim, siz ne yapıyorsunuz orada? Kafede misiniz? Kamp. Spor araba. Oo, dayı sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Dayım spor arabayla gelmiş. Evet, mali haberler. Hmm, sen apartmanda oturuyorsun ne dayı? Hem de ta, ne apartmanı, çalıştığı yer burası. İyice kafa gitti, burada çalışıyor. Vay be. İyi iyi. Yeriz. Dostlarım görüntüsü nasıl bu arada? Bana güzel gibi geldi. Bence güzel. Gece görüntüsü de güzel yani, böyle uzaydan bir kendini belli ediyor. Bakın kurduğumuz trafik ışıkları. Aslında çok gerek yokmuş. Bu ışıklar daha güzel. Öyle değil mi sizce? Eğer hoşunuza gidiyorsa ben komple çevreyi dönerim. Ama böyle bence yeter güzel diyorsanız ben biraz daha, birazcık daha böyle dağınık şeyleri seviyorum. Öyle söyleyeyim. Bakın parklar, bahçeler, her yerde ışık var ya. Bence gayet güzel. Bence güzel. Şuraya bir yüzen kafe koyamıyor muyuz ya? Bir yüzen kafe şuraya bir yere sığdırabilsem çok tatlı olurdu. Aha şöyle. Allah'ım çok güzel oldu. Tamam. Vallahi çok güzel oldu dostlar ya bence. Bir şuna bakalım. on üç kişi gelmiş. Oranı çok yüksek. yedi. yedi güzel. Kanka suç oranın yüksek olamaz, sana emniyet verdim ya şurada bir yerde. Bir dakika, emniyet nerede? Emniyet şurada kanka, yani suç oranı da yüksek deme. Yuh yani. Dostlarım kardeşimiz de şurada şey istemişti. Azerbaycanlı kardeşimiz, ona da buradan selam olsun. Şurada bir Yeraz bölgesi yapalım. Yeraz diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur ama Yeraz mahallesi diye hatırlıyorum. Onu istemişti. Mahallesi.
Okey. otuz bir. Burası ne? otuz altı. Odin Mahallesi yirmi dokuz. Ankara Mahallesi kırk iki euro. O da daha pahalıymış. yirmi bir euro. otuz euro. Vay be. Epey pahalıymış. Daha şu mahalleleri vermedik. İsteyen varsa bunları da veririz bu arada. Güzel dostlar. Şöyle fikirlerimden az çok sizlere bahsettim. İnşallah sizlerin de hoşunuza, hoşunuza gitmiştir. Şöyle tekrar haritadan da gösterelim. Şurası bir İzmir fuarı olacak. Şöyle şu taraflara bir yere artık veya nereye uydurabilirim? Mesela küçük bir yere, şuraya örnek veriyorum. Kapadokya bölgesi. Şöyle küçük bir yere Eskişehir bölgesi. Şurayı liman yapacağız. Metro hattı kurmadık. Metro hattını kurmamız lazım. Çünkü trafikte sıkıntı çekiyoruz. Ee, hem kırmızı ışık modunu yüklemem lazım. Şu ışıkları falan açayım ki rahat edelim. Veya bu otobüs garını kaldıracağım ama otobüs garı da bence kötü değil aslında. İyi gibi. Çok böyle aşırı bir yolcu yok. Ama liman falan kurunca, fuar, e, stadyum falan kurunca çok tatlı olacak. Bilginiz olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Destekleriniz, destekleriniz için hepinize teşekkürler.